Merhabalar, çok kısa sizleri tanıyabilir miyiz?
Merhaba, Musa Kutuman ben. Ee, emekliyim. Çalışmıyorum şu anda, işte boşum, geziyorum. Bu kadar.
otuz metrelik yol olarak bilinen Atatürk Bulvarı'nda sizce oraya neden otuz metrelik yol demişler?
otuz metrelik yol şöyle düşünüyorum, yani hiç araştırmadım bunu. İşte merak etmedim. Sadece siz sorunca böyle işte bir anda e, merak uya- uyandı. Yani aklımda neden acaba <laughs> otuz metrelik yol demişlerdir diye. E, yani iki yolun toplamı herhalde öyle iki otuz metre olması gerekir diye düşünüyorum.
E, e, eninin mi otuz metrelik?
Eninin, eninin otuz metre olduğunu düşünüyorum. O, o an o anlamda otuz metrelik yol demiş olabilirler diye tahmin edebil ediyorum <laughs> yani. Onun dışında bir başka bir fikrim, yani aklıma gelen bir tek bu var yani. Genişliği herhalde otuz metre. Ondan dolayı demiş olabilirler. Yani Karaman'ı seviyorum. Aslen Karamanlıyım ama e, uzun yıllar e, görevim gereği dışarılarda görev yaptım. yedi sekiz senedir de şu anda Karaman'dayım. Yani seviyorum ya, Karaman'ı seviyorum. Kendi memleketim olduğu için seviyorum. Ancak o şunu söyleyeceğim Karaman'a dair. otuz yılı aşkın bir süredir il olmasına rağmen hala daha Türkiye'nin birçok ilinde, birçok işte şehrinde Karaman'ı e, ilçe olarak, Konya'nın ilçesi olarak maalesef e, biliyorlar. Bu, bu da neden kaynaklanıyor? Karaman kendisini işte bir ceviz kabuğunu kırıp da dışarıya açılamadı veya tanıtımlar eksik yapıldı veya yapılıyor. Yeteri kadar tanıtılamıyor Karaman diye düşünüyorum. Karaman halkına selamlar ve saygılarımı iletiyorum.
Çok teşekkür ederiz, iyi günler.
İsmim Abdurrahman, soyadım Baran. Karamanlıyım. Bu yıl üniversite Y K S sınavına girdim. İyi bir puan aldım. İstediğim yere geldim. Tercihlerimi de yaptım böyle.
E, umarım istediğiniz gibi olur her şey. Atatürk Bulvarı'nı biliyorsunuz hemen şuradaki ama otuz metrelik yol olarak e, halk dilinde böyle geçiyor. Sizce o yola neden otuz metrelik yol demişler?
Bence metresindendir yani. otuz metre olduğundandır yani.
Uzunluk açısından mı?
Evet.
Sizce o yol otuz metre midir?
Ya bence değil ama ben şu anda e, Karaman'da yaşamıyorum. Şu anda da Konya'dan geliyorum. Çok da Karaman'da yaşamadım. Öyle düşünüyorum ben.
Tahmininiz o uzunluğu açısından mı otuz metre diye düşünmüşler zamanında, öyle mi diyorsunuz?
Ya öyledir. Sonradan ya eskiden her yerde mesela şey asfalt yolu yoktu. Önce topraktır devamı. otuz metresi asfalttır. O yüzden demişlerdir. Şimdi uzamıştır. Yani öyle düşünüyorum.
Adım Abdullah Yakar Şimşek.
Abdullah Bey, biliyorsunuz şurası otuz metrelik yol. Atatürk Bulvarı olarak biliniyor ama halk dilinde de burası otuz metrelik yol olarak biliniyor. Sizce bu yola neden otuz metrelik yol demişler?
Benim tahminim ilk burası açıldığı sezonda biraz sıkıntılı olmuş. Yani benim bildiğim kadarıyla buraları açarken, bu yolu açarken Ee, biraz uğraşılmış. Mesafede o zaman otuz metrelik yol diyerekten konulduğunu biliyorum. Bayağı uğraşıldığı için öyle biliyorum.
Dönemin yaşanan sıkıntıları yüzünden otuz metrelik kısmı mı açıldı sizce?
İşte ben öyle tahmin ediyorum. Yani otuz metrelik alanı açtıkları için otuz metrelik yol diyor. Yani orada biraz bir şeyler yıkılarak yapıldığını biliyorum. Öyle tahmin ediyorum ya da öyle diyeyim.
Eklemek istediğiniz başka bir şey var mıdır?
Başka bir şey yok.
Çok teşekkür ederiz. İyi günler.
Siz biliyor musunuz neden olduğunu? Bilelim o zaman, millet de bilsin hiç olmazsa.
Yani belediye kayıtlarında e, yapmış olduğumuz araştırma nezdinde yolun eninin otuz metre olarak hesaplandı. Kimi yerde yirmi beş yirmi dört metreye kadar düştü.
Evet.
Kimi yerde de otuz altı otuz yedi metreye kadar çıktı. Bunun ortalamasını baz almışlar yolu yaparken.
Evet. İlk etapta ben de öyle işte yani açılırken orada biraz bir şeyler yıkıldığını biliyorum. O yüzden de bayağı bir sıkıntı olduğu için ondan otuz metre yol diye geçtiğini biliyorum yani.
Ben Gökçeliyim, ismim Beslan Koyuncu.
Ee, biliyorsunuz üst yol otuz metrelik yol olarak geçiyor. Aslında Atatürk Bulvarı orası. Sizce halk dilinde ya da daha önce neden oraya otuz metrelik yol demişlerdir?
İlk açıldığından beri otuz metre olarak veya otuz beş metre olarak açıldığı için de bu şekilde otuz metrelik yol deniliyor. seksen dört seksen beşte veya seksen altıda açıldı zaten. Kalenin etrafı da o şekilde yedi yüz tane ev boşaltıldı. E, o şekilde yapıldığı için otuz metrelik yol.
Kalenin oradan buraya kadar yapılan bir planlamaydı mı bu?
E, şimdi zaten orada yol yoktu. Olmadığı için de orayı iki taraflı kalenin etrafında evleri de boşalttılar. Orayı da yol açtılar.
Başka eklemek istediğiniz bir şey var mıdır? Bunu çünkü halk bilmiyor. Neden otuz metrelik yol olduğunu bilmiyor.
otuz metrelik yol otuz beş metre orası. otuz metrelik değil. otuz beş metre olarak geçti. Hatta daha küçük bile yapıldı. Anavatan döneminde yapıldı.
Daha dar
Yol o zaman açıldı. Sonradan sonra da eksikler varsa tamamlandı. Yapılması gereken varsa diğer belediyelerde sonradan kere yaptılar. Allah razı olsunlar herkes. Emeğe geçenlerden hepsinden.
Ben Enes Şan'dan Almanya'nın Köln şehrinde ikamet ediyorum. Burada gurbetçi olarak tatilimi geçirmekteyim.
otuz metrelik yol olarak bilinen Atatürk Bulvarı sizce neden otuz metrelik yol olarak tanımlanmıştır?
Vallahi acaba otuz metre genişliğinde ol- olduğundan dolayı olabilir. Tek fikrim o.
Başka bir tahmininiz var mı?
Başka bir tahminim yok. Seviyoruz Karaman'ı, memleketimiz. Her sene de gelmeye gayret gösteriyoruz.
İsmim Abdullah Kabakyer, Karamanlıyım.
Abdullah Bey, biliyorsunuz arka yol otuz metrelik yol olarak geçiyor. Evet. Sizce oraya neden otuz metrelik yol demişlerdir?
Büyük ihtimal genişliği otuz metre olduğu içindir. Yani karşı dükkandan dükkana.
Emin misiniz? Dükkandan dükkana otuz metrelik bir mesafe olduğunu düşünüyorsunuz genişlik açısından.
Büyük ihtimal öyledir yani. Öyle düşünüyorum. Seviyorum memleketimi, güzel ya. Severek geliyoruz. Ya çoğu beğenmiyor hani, çok aktivite şeyler falan yok değil de çok hızlı yaşayanlar için. Ama ben memleketimin her köşesini seviyorum. Ayakkabıcılar sokağını, semerciler sokağını, altıncılar sokağını. Yani hiçbir şey değişmem yani. Ne de olsa memleketim yani. Ya kötüleyemem yani. Kötü yönü her yerin vardır. Herkes yaşadığı yeri kötüler. Ama insanlar çok değişiklik istediği için şimdiki Daha çok yani daha çok genç genç nesili söylüyorum yani. Çok değişiklik istediği için onun için sürekli yok işte bu olması lazım, bu olması lazım, öyledir yani. Ha ben çok genç değilim hani orta yaşlardayım. Memleketimin her sokağını seviyorum. Üçlü Çeşme'nin orada oturup çay içmeyi de seviyorum. Köşeden bir tane çıtır simit alıp onu da seviyorum.
Verdiğiniz bilgiler için çok teşekkür ederiz. Var mı?
Ben size teşekkür ederim milletinizi dinlediğiniz için. En azından millet daha çok aydınlanmış. Daha da çok güzel olacağına inanıyorum yani. Teşekkür ederim.
Çok sağ olun. İyi günler dileriz sizlere.
Size iyi günler dilerim.
Heh, konuş bakalım. Ne diyorsun?
Ee, gelme. <laughs> O.
Bir dakika, az önce konuşuyorduk. Ne oldu şimdi? Ne söyledin az önce?
Şaka yaptım, şaka şaka.
Bizi görünce gidecek miymişsin?
Evet.
Adın ne senin?
Miraç. <laughs> Benim adım Miraç.
Kıvanç mı? Miraç Kıvanç, senin adın ne?
Tura.
Karaman'ı seviyor musunuz?
Yok ben sevmiyorum.
Karaman'ı seviyoruz.
Neden sevmiyorsun Karaman'ı?
Bu ne bu?
Ben İsviçre'den geldim. Türkiye'yi de çok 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 seviyorum.
Hadi bir bay bay deyin kameraya.
Bye bye.
Arif Kılıç ismim.
Arif Bey, otuz metrelik yola neden otuz metrelik yol demişler zamanında, biliyor musun?
Bilmiyorum abi. Bilmiyorum.
Siz biliyor musunuz?
Ben de bilmem.
Siz biliyor musunuz?
Başka öyle yol olmadığı için o yapılmış ilk defa ondan demişler.
Yani tahmininiz nedir? Neden otuz metrelik yol demişlerdir oraya?
Başka öyle geniş yol yoktu.
O dönemde yoktu.
Evet. On, buraya yapılınca otuz metrelik demişler işte.
Yani bu planlanırken sizce otuz metrenin bir alakası var mı yolla?
Elbette vardır canım. Tabii Karaman'ın e, gidiş gelişini düzenleyen orası ya.
Var iki şey.
Orası olmasa zaten Kar Karaman'da trafik olmaz zaten.
Yedi şerit iki şerit şey yaparsan otuz metre gelir.
Gidiş geliş iki şeridi hesaplarsam otuz metre mi yapar?
Gelir, yapar.
Sizin tahmininiz nedir? Uzunluk mu en mi?
En tabii canım.
En en.
En tabii. Uzunluk değil en.
En otuz metredir diyorsunuz. En otuz metre oluyor değil mi? İki yolun toplamı.
Evet.
Sizin isminiz neydi?
Nadir. Nadir Ünver.
Çok teşekkür ederiz vergimiz için. İyi günler dileriz sizlere.
Yasin Sarı.
Yasin Bey, otuz metrelik yol var biliyorsunuz.
Biliyorum ama burada yaşamıyorum. Haberim.
Ama neresi olduğunu biliyorsunuz. Size bir soru soracağım. Size, sizce oraya neden otuz metrelik yol denmiştir?
otuz gidildiği için mi?
otuz kilometre hızla gidildiği için mi sizce? Tahmininiz nedir? Sizin tahmininiz önemli, bilmeniz değil.
Ya bence otuz metre gidildi, gidildiği için ya da otuz metrelik yol olduğu için.
Ya otuz metrelik yol ya da otuz metre gidildiği için. Peki bunun bir hızla alakası olabilir mi? Yani araçlar otuz kilometre hız sınırı mı olmalı?
Hayır. Biraz daha hızlı.
Hızlı olması gerekiyor. Kullanılan mesafe açısından otuz metre diyorsunuz. Doğru mu anladım?
Evet.
Ben Ahmet Celil Buket.
Ahmet Bey, otuz metrelik yolu biliyorsunuz, Atatürk Bulvarı'nı.
Tamam.
Oraya sizce zamanında neden otuz metrelik yol denmiştir?
otuz metrelik yolun e, yani uzunluğuyla ömrü aynı gelir. Ve çıktığı yollar hemen bütün Karaman'a giden yollar bu, bu taraftaki yolları o, or, oradan çıkarır yani. Buraya burada bir çıkış olmaz yani.
Yani genişlik açısından mı otuz metre, hız açısından mı otuz metre, uzunluk olarak mı?
Genişlik.
Yani iki,
İki, ta- iki taraflı zaten o yol.
iki yolun toplamı otuz metre, doğru mu anlıyorum?
Ha, öyle.
Eklemek istediğiniz bir şey var mıdır? Karaman'a dair.
Sağ, sağ olun. Herkesin yolu açık olsun. Ömrü uzun olsun daha doğrusu.
Çok teşekkür ederiz. Çok sağ olun. İyi günler. Merhabalar. Çok kısa sizleri tanıyabilir miyim?
Merhabalar, Aynur Bağcıoğlu, Karamanlıyım.
Fadime.
Fadime Hanım, şimdi e, Atatürk Bulvarı yani otuz metrelik yolu biliyor musunuz öncelikle?
Biliyoruz.
Sizce oraya neden otuz metrelik yol denmiştir?
Genişliğinden dolayı mı?
Sizin yorumunuz önemli. Sizin tahminleriniz merak.
Genişliğinden dolayı biliyoruz. Yani şey olarak bilmiyoruz. Bilimsel olarak değil ama halk arasında genişliği olarak biliniyor.
Yani iki yolun toplamı genişlik açısından otuz metre midir?
Diyebiliyoruz.
Son kararınız mı?
Hayır. Tamamen kulaktan duyma.
<laughs> Halk arasındaki söylentiler.
Eklemek istediğiniz başka bir şey var mıdır Karaman'a dair?
Karamanımız çok güzel. Karamanımızın gezilecek, görülecek çok güzel yerleri var. Değerlendirmek lazım, güzel anlatmak lazım. Hele hele Türk Dil Bayramımızı çok güzel duyurmak lazım. Bir de şu kadarcık ekleyeyim. Biz emeklileri unuttular. Elime pankart alıp şuraya oturacağım. Ama tutuklanırım, ama destek alırım. Bir emekli olarak şuraya pankart yazıp oturacağım.
Karaman'ımızdan iki şey istiyoruz başkanımızdan. Şu anda e, aday. Bu adaylarını değerlendirerekten yeni stadyuma, Atatürk Stadyumu ismini istiyoruz ve Aqua Park istiyoruz. Karaman'ın ihtiyacı. Niye dışarılara gidiyoruz, para veriyoruz? Çok da güzel çalışır. Belediyeye çok güzel de getirisi olur.
Verdiğiniz bilgiler için naçizane ben çok teşekkür ederim. İyi günler dileriz. Sağ olun. Merhabalar. Çok kısa sizleri tanıyabilir miyiz?
Emrah Deniz abi benim ismim.
Emrah Bey, Atatürk Bulvarı olarak bildiğimiz otuz metrelik yolu biliyor musunuz?
Biliyorum.
Sizce orası neden otuz metrelik yoldur?
Sizce çok güzel bir soru abi. Vallahi hiç düşünmedim. Böyle dediğin için şimdi düşüneceğim abi.
Senin yorumun.
Benim yorumum. Benim yorumum. Bence abi yol uzun olduğu için öyle ya. Düz ya bir de. Düz ve uzun ya.
Yolun uzunluğu otuz metre mi yani?
otuz metrede değildi. Kaçtır ki? Vallahi hiç bilmiyorum abi hiç.
En sıcak tahminim bu mudur? Uzunluk mu?
Uzunluk bence abi.
Başka eklemek istediğim bir şey var mı?
Yok abi sağ olasın.
Tamam, teşekkür ederiz. Çok sağ ol.
Bir düşündünüz mü? Dayıya sor mesela abi. Gel dayı bir sana bir soru sor.
Sen cevaplayacak mısın?
Ee, abi bence atalarımız koymuştur ya.
Abi ne alaka oğlum atalar ne gelecek?
A, tarihe dayalıdır bence onun ismi.
otuz metrelik yol. Sizin isminiz neydi?
Bayram Ali.
Öbür tarafa kadar herhalde otuz metre olduğunu <laughs> diye düşünüyorum.
otuz metrelik yolu bu şekilde mi yorumlamışlar sizce?
Öyle, bence öyle diye düşünüyorum yani.
Bir kısaca isminizi rica etsek.
Nurettin.
Nurettin Bey, başka bir tahmininiz var mı?
Başka bir tahminim ne olabilir? otuz metre, otuz metre.
Ya otuz metre sadece şunu düşünüyorum yani bu kaldırımdan itibaren öbür tarafa kadar otuz metre diye düşünüyorum yani. Ama otuz metre olmaz ya, o da olmaz ya. İmkansız bir şey. Buradan olabilir mi acaba? Onu da bilemeyeceğim. Kusura bakmayın.
Verdiğiniz bilgi için çok teşekkür ederiz. Çok sağ olun. İyi günler.
Teşekkür ederim. İyi günler.
İsmim Ahmet.
Atatürk Bulvarı olarak bilinen bu otuz metrelik yolda esnafsınız gördüğümüz kadarıyla. Sizce burası neden otuz metrelik yol?
Vallahi yolun enini ölçmüşler herhalde de otuz metre.
Sizce bu mudur? Sizin yorumunuz nedir?
Yani öyledir azar, ne bileyim ben niye otuz metrelik yol.
Bir tahmininiz var mı başka?
E, tahmin ettiğim o.
Eklemek istediğiniz bir şey var mı başka?
Uzunluğunu ölçsek daha fazla. Demek ki eni otuz metre, o yüzden öyle söylenmiş.
Tamam. Eklemek istediğiniz başka bir şey var mı?
Karamanlı olarak öyle biliyoruz burayı.
Zaten Atatürk Bulvarı olarak bilinmiyor. Tarif olarak hep otuz metrelik yol, otuz metrelik.
Yol, evet. Ben de o şekilde tarif ediyorum.
Sizin dükkana gelenler de otuz metrelik yolun üstünde mi diyorsunuz?
Aynen. Aynen.
Buradan Karamanlara eklemek istediğiniz bir şey var mı?
Vallahi herkes güzel bir şekilde yaşasın.
Çok teşekkür ederiz. Vaktinizi ayırdınız. İyi günler dileriz.
Günler.
Bulunduğun sokak otuz metrelik yol olarak geçiyor biliyorsundur. Aslında Atatürk Bulvarı ama halk dilinde otuz metrelik yol olarak geçiyor. Sence bu yola neden otuz metrelik yol demişlerdir?
Hmm, onu ben bir ara görmüştüm de duymuştum. Hmm, vallahi hiç hatırlamıyorum.
Tahmin. Net bilgi değil. Yani bu insanlar niye buraya otuz metrelik yol demiş olabilir?
otuz metrelik yol. Niye? Hmm, tahmin yok ya. Şimdi diyeceğim otuz metre diyeceğim değil.
Tamam.
<laughs>
Uzunluk olarak değil.
Yok, uzunluk olarak değil. Hmm, vallahi hiç bilmiyorum ya.
Pekala, kısaca seni tanıyabilir miyiz?
Hasan Yavuz.